Bahar. Bahar. Nasıl bir manyaklık bu Bahar? Nasıl bir delilik bu? Nasıl oldu bu? Benimle de mi konuşmayacaksın? Hı? Bahar'la konuşmamışsın. Avukatla da konuşmamışsın. Susuyorsun. Konuşacaksın. Konuşacaksın. Ablana o gece ne olduğunu anlatacaksın.
Şu haline bak. Seni 3-5 gün yalnız bıraktım. Şu olanlara bak. Hadi Umut. Hadi. Bak senle beniz her zaman gibi. Hadi konuş benimle ablacığım. Ne olur. Bana bir şey söyle Umut, yalvarayım mı ben sana? Lütfen. Lütfen. Umut bir şey söyle, aklımı kaçıracağım Umut. Sen böyle sustuğun için bunlar oluyor Umut. Aptal çocuk. Sen İlker Ilgaz mısın? Senin Ilgaz soyadın mı var? Susmak sana yarasın. Ha? Sen konuşmazsan suçlusun. Anlamıyor musun? Anlatırsan kendini kurtarabilirsin ancak. Anlatacaksın hepsini.
Hanımefendi, yeter artık, sessiz olun.
O gece o benzinlik mi nedir? Orada ne yapıyordun? Riva'da gece ne işin vardı? Saatine kadar tespit etmişler. Ne yapıyordun orada Umut? Sen orada ne yaptın Umut? Anlat bana, anlarım. Ne gizliyorsun? Neden onca zaman ben oradaydım demedin? Neden susuyorsun? Ne oldu orada Umut? Sen ne yaptın? Lütfen söyle. Bak ben buraya gelmeden Bahar'ların yanındaydım. Duydun mu? Ela'yla konuştuk. O da aynı şeyi söylüyor. Umut'un konuşması lazım. O konuşmazsa olmaz diyor. Ha? Nasıl oldu bu Bahar? Ne yaptılar kardeşime? Ne olur bir şey söyle. Sen nasıl izin verdin onu götürmelerine? Neden durun ne yapıyorsunuz demedin? Ha?
Yelda. Biz Umut'u gördük.
Umut o gece oradaymış. Ben çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Ama gördük. Gözlerimizle gördük. Umut oradaymış.
Ela. Ela. Yapmaz, kardeşsiniz siz. Kardeş gibi büyüdünüz siz. Abin o senin. Abilik etti sana, böyle bir canavarlık yapar mı hiç? Ha? Ela bir şey söylesene, neden susuyorsun? Yapmaz desene.
Ela her şeyi biliyor mu?
Ne? Ne demek o? Ne demek Ela her şeyi biliyor mu? Ne demek Ela her şeyi biliyor mu? Söylesene Umut.
Boş ver.
Boş mu vereyim? Neyi boş vereyim? Neyi boş vereyim Umut? Umut otur lütfen. Umut gitme.
Hanımefendi.
Umut! Umut. Ne demek Ela her şeyi biliyor mu? Ne demek Ela her şeyi biliyor mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.